Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi beşte bugün sizlere D P hakkında bilgi vereceğim. Bu arada abone olmadan izleyenler çok varmış arkadaşlar. Bakın gene geçenlerde YouTube'da kendi istatistiklerime, analizlere baktığımda beni izleyenlerin yüzde seksen dokuzunun abone olmayan kullanıcılar olduğunu gördüm arkadaşlar. Ve bunu bir, beni birazcık bir tık üzdü arkadaşlar. Ee, yani beni atıyorum bin kişi izliyorsa bin kişi, bunun sekiz yüz doksan kişisi abone olmayan insanlarmış. Anlatabiliyor muyum? bin kişinin. Yani bu arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Yani sizler beni gelip izliyorsanız arkadaşlar, sesimden dolayı kusura bakmayın. Ee, biraz e, hala boğazım acıyor, geçmedi arkadaşlar sesim, ses tonum falan. Ee, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar kısacası ve like atarsanız da beni memnun etmiş olursunuz. Az önce sizlere e, güncelleme hakkında video çektim arkadaşlar. Onu izledi, onu izlediniz büyük ihtimalle bir gün önce ve bu, bunu da cumartesi günü yayınlarım diye tahmin ediyorum. Ee, sizlere oyunu hani mesela böyle iki üç gün oynamıyorsunuz ya, böyle oluyor. Bende de oluyor. Bir hafta oynamadığım bile oluyor arkadaşlar. Bilmeyenler, oyuna girmeyenler ve beni takip edip de sadece videoyu izleyip yine oyuna girmeyenler varsa şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Bakın ben zaten kapak fotoğrafına da koyarım kocaman. Dream puanları diyor solda, benim üstümde görüyorsunuz. Orada eskin, eskiden şey yazıyordu. Etkin bir e, takviye yok falan yazıyordu biliyorsunuz. E, şimdi D L S yirmi beşten First Touch Games'ten herkese artı yirmi beş D P yüzde, yüzde yirmi beş yani artı yüzde yirmi beş e, D P veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve beş gün süresi var. dört gün yirmi üç saat elli sekiz dakika, e, yani beş gün süresi var arkadaşlar. Siz bunu izlerken bu dört gün süreye inebilir. üç gün süreye bile inebilir. Bir gün sonra izleyenler olur. Belki iki gün kala bile izlemiş olabilirsiniz ama geç değil arkadaşlar. Mesela böyle e, örnek veriyorum yani şu an. elli bin D P'de bir tane oyuncu alıyorsunuz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. E, işte kırk binlerdesiniz. kırk iki binlerdesiniz. E, bitmesine de zaten kalmış beş gün arkadaşlar. İkon oyuncuların bitmesine beş gün kalmış. Ya nasıl yetiştireceğim ben falan filan diye düşünürseniz artı yirmi beş e, D L S'den sizlere bedava takviye arkadaşlar. Benim de seksen altı bin dört yüz D P'm var. E, ben bile düşündüm. seksen altı binden e, yüz otuz bini kasabilir miyim diye. İstesem kasarım da o kadar vakit geçirmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü değecek bir adam yok. Yani bana verse verse Bergkamp'ı verir. Anlatabiliyor muyum?
Bergkamp bile benim kadroda bir tık. Adam sakatlandığında belki e, yer alacak adamlardan birisi arkadaşlar benim kadroda. O yüzden e, bir de benim düşüncem, yani buradan bizi izleyen veya bizim videomuzu First Touch Games'e ulaştıracak veya oradan bizi izleyenler falan varsa zannetmiyorum da, olsa zaten şimdiye kadar sesimize kulak verirlerdi. Kardeşim, ikon oyuncu getiriyorsanız bu oyuna, ikon oyuncu demek, ikon oyuncu demek şu an oyundaki en iyi oyuncudan daha yüksek gene sahip olan bir oyuncu olması gerekiyor arkadaşlar. Oyunda bir kere yüzlük oyuncu yok. Oyunun en iyi oyuncuları şu an, dünyanın en iyi oyuncuları şu an aktif olarak Messi ve Ronaldo olabilir. Ama geleceğin en iyi oyuncuları arasında Leao, Mbappe, Haaland bunlar var arkadaşlar. İlk üçten bahsediyorum ben size. İlk iki, özellikle ilk iki e, <clears throat> işte Vinicius Junior'lar falan değil, Haaland ve Mbappe'dir arkadaşlar. Onların genleri şu an e, diğerleriyle aynı olabilir ama ileride e, en iyi oyuncu kapasitesinde şu an göz önünde olan Mbappe ve Haaland var. Onlar bile şu an seksen altı. Ha, ileride D L S yirmi altıda, yirmi yedide e, genleri seksen yedi olur, seksen sekiz olur, onu bilemem. Ama ikon oyuncularının en az doksan sekizden başlaması gerekiyor. Şu Bergkamp ve Batistuta'nın yüz kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle yüzde yüz en az yüz gen olması gerekiyor ve oyuna yüz iki yüz beş genli adamların da gelmesi gerekiyor artık. İkon. İkonsa gelecek abi. Belki de bunlarla başlamış olup, bu oyuncularla başlamış olup beş gün sonra çok merak ediyoruz ne geleceğini. Gerçekten merak ediyorum ne geleceğini. Bir güncelleme daha gelecektir. beş gün sonra bu e, ikon oyuncuların güncellemesi gelecektir arkadaşlar. Hiç tiyo miyo da vermiyorlar. Fikir mikir böyle bir ipucu falan da vermiyorlar videolarında. Ne geleceğini bilmiyoruz. Ee, umarım Roberto Carlos, Ronaldinho, Maradona, Zidane gibi ismini daha saymadığım bir sürü tabii ki de var. Kalecilerden Oliver Kahn, Petr Cech, ne bileyim sallıyorum yani şu an. Bunlardan arkadaşlar muhakkak gelmesi gerekiyor diye biliyorum. Öyle bir şey olursa oyun gerçekten tadından yenmeyecek kıvama yavaş yavaş geliyor demektir arkadaşlar. Bence. Sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara e, yazarsanız sevinirim arkadaşlar. En son üçüncü ligdeydik. Hataş. Hataş ne lan? E, Atakaş. <laughs> Atakaş Hatayspor'la karşılaşma yapmıştık arkadaşlar ve iki bir kazanmıştık karşılaşmayı. E, ben az önce oynadım. Tabii siz bunu bir gün sonra izliyorsunuz. Bir gün önce yaptık diyelim hadi sizin için. E, ve yorumlarda da arkadaşlar yazmışsınızdır umarım. E, bu etkinlik hakkında neler yapmamız gerektiğini. Ben bu etkinliği oynayacağım. Siz yazsanız da yazmasanız da hem D P kasarım buradan. Ee, iki kat D P veriyor mu? Vermiyor değil mi? İki kat D P vermiyor. Olsun. Burada online'da oynayacağımıza burada oynamış oluruz. Ee, kazanırsak üç beş altın.
Bir iki e, şey neydi o? Ajan. Öyle takılırız arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım yorulan eden var mı? Ee, zannet, aa, zannetmiyorum derken Messi yorulmuş. Ronaldo yorulmuş. Vay be, iki tane yaşlı kurt. Yaşlandılar abi artık. Adamlar kırk yaşlarına geldi ya. Messi kaç yaşında? otuz yedi falan mı? otuz sekiz mi bilmiyorum. Bastık, bir tane online maç yapalım bakalım nasıl karşılaşma olacak. Abi bir dakika lan, ne oldu orada? Bir ünlem çıktı burada. Ne oldu baba? Ee, iki yüz yirmi dokuz liraya dört yüz elli elmas. He bak. Bak bak bak. İşte ben mesela arkadaşlar bazen diyorsunuz ya. Abi sen oyuna çok para yatırıyorsun bilmem ne falan filan zırt pırt cart çurt diyorsunuz ya. İşte ben böyle paketleri alıyorum arkadaşlar. Bakın yüzde yetmiş altı indirim diyor. iki yüz otuz T L'ye hayatta alamazsınız yedi bin altın ve dört yüz elli elması. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle alamazsınız abi. Kesinlikle alamazsınız. Bakın sağdakine bakın. bin beş yüz lira istiyor, yüzde otuz indirim diyor. yüzde yetmiş altı indirimle bu bana çok geliyor arkadaşlar. dört yüz elli elmas ve yedi bin altın, hemen bakalım. Ee, değerli taşlara yedi bin el-, yedi bin altın kaç paraymış? yedi bin altın yok. beş bin altın var arkadaşlar. beş bin sol altta görüyorsunuz hemen benim yanımda. Ee, ve bin yedi yüz hediyesi var. Yani altı bin yedi yüz yapıyor. beş yüz T L. Bunu alırsanız beş yüz T L bu. Sadece bu beş yüz T L arkadaşlar. yedi bin yapar yani ortalama. Değerli taşlara bakalım. dört yüz elli elmas veriyordu bana. Buradan da dört yüz elması baz alırsak üç yüz elli de bu. sekiz yüz elli liralık paketi bana ortalama sekiz yüz elli liralık paketi buradan arkadaşlar iki yüz otuz T L'ye veriyor. E böyle olduğu zaman da ben alıyorum arkadaşlar. Yani böyle durumlarda oyuna para yatırmamanızı tavsiye ediyorum. Ama böyle durumlarda ben alıyorum. Böyle durum karşınıza gelir. Alırsınız almazsınız. O sizin bileceğiniz bir şey arkadaşlar. Ona ben karışamam. Ve bu paketi alacağım. Evet, satın alımı gerçekleştirdik. Hemen şöyle bakıyoruz arkadaşlar. dört yüz elli elmas ve yedi bin altın tıkır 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 yerine oturdu. yirmi bir bin altı yüz altınımız. Tekrardan dokuz yüz doksan iki elmasa kadar çıktık. Basalım bakalım nasıl bir rakip gelecek. yüzde yetmiş altı indirim. iki yüz otuz T L'ye çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Böyle durumlarda alıyorum. Evet, kendi evimizdeyiz. Müzikler çalıyor. Pep Guardiola diyor. Barcelona karşısındayız. Bakalım neler yapacağız. Bu formayla, Liverpool formasıyla sahadayız arkadaşlar. Haaland'ın vuruşuyla başladık.
He got that pass.
Ronaldo'ya gelmeden maç bitti.
That's not like him at all.
Van Dijk geçirmedi diyecektim Messi'yi. Baya bir mücadele ettiler. Hocam önünü kapatın çapraz. Saliba. Oğlum senin var ya, taşağını gezdirenler yesin ya. Yemin ediyorum senin o yumurtalıkları var ya, gezdiren yemesin hadi lan, kızlar yesin.
Hakimi güzel orta. Haaland. Bir kafa direkten döndü. İnanılmaz. Ronaldo. Bir orta daha. Messi indirdi. Arka direklere De Bruyne. Ulan var ya. Abi yön tuşunu ayarlayamadım ya. Elim parmağım kaymadı orada ya tam. Van Dijk ama Neymar. Neymar orta açtı Rüdiger. Kafa vuruşu Alisson'da kaldı top. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor ya. Direklerden direklerden dönmeye başladı. İlk tehlikeli atak bizden. Ee, ve o da direkte patladı arkadaşlar. Kale vuruşunu kullanamadık. İnternet. Bir sal da oyun oynayalım be birader be.
Helps it on.
Eyvah eyvah. Rüdiger adamsın oğlum sen. Adam. Adamın son iki harfi değil. Adamın kendisisin yani. Haaland. Haaland sıyrıldı gidiyor. Buralardan deneyeceğim. Yine direkten döndü. Çataldan döndü. Toni Kroos.
Normally so accurate
Haaland üçüncü kez bu sefer sokuyor. Dakika yirmi sekiz. Ulan ne direkmiş arkadaş be. Kaptıracağım diye uzaktan vurdum. Oradan çünkü böyle lak diye giriyor arkadaşlar. Sokuyorsunuz. Ama abi direkler direkler bırakmadı direkler bizi ya. Evet Haaland koşuyor. Çaprazdayız. Haaland'ı kapatacağım diye burayı unuttun kardeşim. Haaland'ı kapatacağım diye burayı unuttum bak söylüyorum sana. Ronaldo'nun golü. iki sıfır öndeyiz Barcelona karşısında. Kendi evimizdeyiz. Havalar soğuk. Karlı saha. Kenarlarda birikmiş karlar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Güncellemeden sonra karlı sahalarda da güncelleme olmuş bence. Eskiden böyle bir karlı saha yoktu yani. Haaland alırsın be.
It's a rare poor pass from this skilled
Tamam. Tamam tamam tamam. Kaleciden bak şimdi yılın mallığı geliyor. Aynen. Van Dijk indir. Ah ulan bana gelseydi var ya.
careless pass there.
Hava atışı mı? Ha. Hakeme mi değdi? Ama birader bak sen bizim oyunumuzu bozdun şu an ha. Ne diyordum lan ben unuttum. Bir şey diyordum unuttum ya. Son düdük geldi, ikinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. Bak bak bir şey diyordum. Gerçekten unuttum yani. Karlı sağ marlı sağ diyordum. Aldık hocam onu. Messi. Çok güzel pozisyon. Sağ tarafa at. Sağ tarafa at abi. Messi var orada. Koşar yetişir. Yetişirsin baba. Yetişirsin de. Eyvah Haaland. Hadi be korner hocam. Çıkmadı. Kar iyice bastırdı abi. İyice kar bastırdı Neymar. Saliba tam yerinde tam zamanında birader be. Helal sen. Adamsın adam. iki sıfır öndeyiz. üç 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 sesleri geliyor stat'tan. Şımardı. Şehir, seyirciler, taraftarlar da şımardı. Offside. Messi son zamanlar gıcık olmaya başladım. Beğenmemeye başladım abi Messi'yi. Rüdiger. Topun gerisinde Rüdiger. Uzun oynadı. Kim o? Van Dijk. Van Dijk'tan geçmez baba. Haaland aldı önüne. Hadi bir kere daha Ruben kaptı. Cancelo. De Bruyne seni alacağım baba bir dakika. Aldım. Ronaldo.
With the challenge.
Van Dijk mı? Ronaldo değil miydi o? Ha, Ronaldo'ydu tamam. Van Dijk ismini gördün mü? Rakipteki Van Dijk herhalde o.
This is Haaland.
Haaland. Saliba, Bellingham.
Güzel. Kaptık onu.
Ah, quality defending.
Uyumayın. Panik. Panik yaptık. Panik.
Surely now, inches away from goal.
Dışarıya tamam. Dakika yetmiş bir.
Some big decisions are being made.
İki tane oyuncu değişikliği durdurup birkaç tane daha oyuncu değiştirelim arkadaşlar.
These subs are warmed up and raring to go.
Batistuta'yı alalım. Messi'yi artık e, oradan çıkaracağım. Onun yerine Icardi'nin hızı ne kadardı? E, doksan yedi. Tamam, Icardi'yi alalım arkadaşlar. Böyle beş tane oldu zaten. Tamam. Baba bassana, oyuncu değiştiriyoruz ya. Bak görüyor musun? Senin ben var ya ananı avradını kalıbına sokayım seni ya.
Time to replenish their energy levels, so some new players are coming on.
Yavşak herif. Ben şimdi sana vak- vakit geçirmez miyim? Ha? Ben şimdi vakit geçirmez miyim? Batistuta çok güzelsin oğlum.
Really good possession.
Vinicius Junior kaptırdı. Vinicius, Vinicius da abi.
Careless pass there.
Yerden gelen topu yere mi indirsin? Adamdan mı topu korusun, saklasın, ne yapsın? Adam Modric.
Defend well here.
Alisson taş mı hocam? Taş değil mi? Çok sağ, çok sağa vurdum. Dakika yetmiş sekiz, iki sıfır öndeyiz. Cancelo. Direkten dönenler bilmem neler, pozisyonlar.
Long throw there.
Vinicius.
Oh, that pass could have been better.
Kafayla Batistuta'ya güzel.
Oh, as always, so accurate with his distribution.
Ah be oğlum, alırdın be. Alırdın be. Bir karış daha bu tarafta olsaydı alırdın be.
The manager will be delighted with this performance.
Rodri. İkisi çarpıştı orada. Güzel. Rüdiger bırakmıyor.
They go with the challenge.
Helal oğlum be. Helal be. Oğlum buna zam yapın ha.
Tackles are flying in at the moment.
Batistuta'dan alın. Rüdiger'e verin.
Good defending.
Vinicius Junior. Çok güzel pas. Batistuta.
He's up to full speed now.
Batistuta sıyrılamadı. Dakika doksan. iki sıfır. Ya maç bizim. Tamam oyna, ne bakıyorsan ya, bıraktım hadi. Hadi oyna.
That Chilwell was quite
<laughs> Ne oldu lan yavşak? He? Ne oldu? Ben bastığımda basmıyordun. Gevşek. Böyle adamlara gıcık oluyorum ya. Alan bu D L S'de böyle bir şey var ya. Oyuncu değiştiriyorsun, adam basılı tutuyor ya. Sen basmayınca o yirmi dört elmas aldık lan. Niye aldık onu? He, yola devam etmeden aldık. Düşmedik ligden yani, tamam. yirmi dört elmas da oradan geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? bin on altı elmasımız oldu. Mükemmel ötesi be. Evet, kim geldi? Granit Xhaka. Alexander Isak. Hmm. Forvet'e. Bir de bu çıktı bak. Sanchez, Medina. Başka kim var abi? Piccoli, Bernardo, Cartur, Zıpırt. Evet arkadaşlar, üçüncü lige devam ediyoruz. Transfere gelenler de bu şekilde. Ben sizlere ikon oyuncuya böyle D P'niz falan az kaldıysa böyle almaya, acaba yetiştirir miyim hesabı yapanlar için e, bir fikir sunmak istedim. Benim buradan yüz otuz bin yapmam bayağı zor olacak. E, uğraşsam yaparım aslında ama en azından şu özel koçla efsanevi ajanı belki alabilirim arkadaşlar. Uğraşırsam seksen altı bin diyor. beş günde ya istesem rahat kasarım. Oynar mıyım oynamaz mıyım bakalım. Bu aralar biraz da işlerim var. Sezon açılıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videonun başında söyledim mi Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ee, abone olmadan izleyenler var arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.